Efendim, İş ve Başarı ekibi olarak Türkiye'yi karış karış geziyoruz. Sizleri de sektörlerin öncü isimleriyle buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün hem İtalyan mutfağının hem Meksika mutfağının aynı zamanda Türk mutfağının sizlere sunulduğu bir restoranttayız efendim. İşletme yetkilimiz Şeymus Bey ile beraberiz.
İsmim Şeymus, yirmi senedir bu sektörde çalışıyoruz. Son on iki senedir kendi işletmemizi e, faaliyet ediyoruz. E, bizim işletmemiz daha çok turiste hitap ediyor. Bizim burada e, genellikle haftanın üç günü canlı müzik, iki günü Türk gecesi oluyor.
Ben önce biraz mutfağa değinmek istiyorum. Mutfaktan ne gibi ürünler çıkıyor?
E, tabii önceliğimiz Türk mutfağı ama e, onun yanında da Meksikan, İtalyan mutfağı da var. E, hemen dünya mutfağı diyebiliriz yani. E, bunun içinde Hindistan yemekleri var.
Çok güzel.
E, daha Avrupa'ya hitap edecek değişik kültürlerde yemekler sunuyoruz.
Harika, kalabalık bir ekipsiniz aynı zamanda. Ben hem buranın kapasitesini öğrenmek istiyorum hem de ekip arkadaşlarımızdan bahsetmek istiyorum biraz.
E, bizim mekanımız e, yaklaşık yüz yirmi kişiye hitap ediyor. Biz e, on iki kişi çalışıyoruz şu an burada. Tabii sezonun durumuna göre, ilerleyişine göre personel arttırımı yapacağız. E, İnşallah güzel bir sezon geçer.
İnşallah.
Pandemiden sonra e, tabii olanları herkes biliyor. İnşallah bu sene turist Türkiye'yi seçer ve de iyi bir sezon geçiririz.
Peki burada canlı müzikler, organizasyonlar vesaire yapılıyor. Hangi günler arasında sizler saat kaçta kaç arasında faaliyetler gösteriyorsunuz?
Genellikle e, bizim e, hafta içinde iki gün e, aktivitemiz oluyor. Türk gecesiyle canlı müzik. Bir de hafta sonları yapıyoruz bunları. Akşam saat yedi, yedi buçuktan sonra başlıyor. Gecenin gidişatına göre on ikide bitiyor. Biz şimdi burada güzel yemek sunduğumuza inanıyoruz tabii. Önceliğimiz odur. Yemeğin lezzeti, tadı çok önemlidir burada. Bir de biz burada e, genellikle aktivite sunuyoruz müşterilerimize. Müşterilerimize buraya gelmeleri için bir neden sunuyoruz. Onun için özellikle Türk geci, kendi kültürümüzü tanıttığımız için bu pek fazla e, başka yerlerde olmadığı için e, müşteri tabii sosyal medya aracılığıyla ulaşıyoruz, reklamlarla uğraşıyoruz. E, onlar da bizimle kontak kurup kendilerini otellerinden alıp burada böyle bir servis sunuyoruz. Hem e, Türkiye'yi tanıtma amaçlı hem de e, kendi kültürümüzü yansıttığımızı inandığımız için müşteri bizi tercih ediyor.
Harika, süper. Sektörde uzun yıllardır varsınız aslında. Burada da keza işletmecilik konusunda da çok uzun zamandır e, hizmet vermektesiniz. Biraz da ileriye dönük hedeflerinizden bahsetmek istiyorum. Neler planlıyoruz, neler proje ediyoruz burada?
Şimdi e, tabii ne olacağını kimse bilemez ama İnşallah daha iyi, daha ileriye, daha güzel yerlere varırız hep beraber.
İnşallah bizler de İş ve Başarı ekibi olarak başarılarınız daim olsun, hedefleriniz doğrultusunda diyoruz. Buradaki röportajımızı sonlandırmadan önce, bu hoş ortamdan ayrılmadan önce bize ve izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Mutlaka gelsinler, Alanya'yı görsünler, denesinler. Alanya belki de Türkiye'nin en güzel yerlerinden biri. Çok güzel e, plajlarımız var. Çok güzel restoranlarımız, klaplarımız var. Buyurun gelin, deneyin ve görün diye
Çok teşekkür ediyoruz. Hem kapılarınızı bizlere açmış olduğunuz için bu hoş ortam adına hem de vermiş olduğunuz bilgiler için. Efendim işletme etkinimiz Şeyhmus Bey ile beraberdik.
rica ederim.
Buradaki hem mutfağın genişliğinden bahsettik hem buranın neden tercih edildiğini konusunda dedik ki lezzet sırrımız. Çok güzel lezzetler sunuyoruz. Gelin tadın. Alanya'yı gezmişken bizim yemeğimizin de tadına bakmayı unutmayın diyoruz. Bizler buradaki röportajımızı sonlandırıp İş ve Başarı ekibi olarak bir sonraki durağımıza geçiyoruz.